Bu iki temel veriyi önce mizanı sonra da amortismanı yükledikten sonra mizan rapor görüntüle sekmesine gelebiliriz. Burada hesap kodu ve hesap adı, parasal tipi, parasal olup olmayan hesap tipi, mizan bakiyesi, varsa düzeltme fişi, borç ve alacak tutarlarıyla düzenlenmiş tutar, açılış endeksleme farkı, dönem endeksleme farkı ve endekslenmiş tutar sekmelerini görebiliyoruz. Burada görüntüle sekmesinden TÜFE görüntülemeye geldiğimizde güncel dönem itibariyle TÜİK tarafından açıklanmış ve sisteme çekilmiş endeks oranlarını görebiliyoruz. Yine mizan görüntüleme sayfasına tıkladığımızda programa yüklemiş olduğumuz mizanı ilgili dönemler itibariyle görebiliyoruz. Aynı şekilde amortisman görüntülemeye geldiğimizde de yüklemiş olduğumuz amortisman verisini program üzerinde yapılan endeksleme ve amortisman hesaplamalarını da gösterecek şekilde görebiliyoruz. Burada biz süre kısmına kadar <clears throat> taslaktan bir yükleme yapmıştık. Devamında program amortismana tabi tarih, düzeltilmiş maliyet bedeli, dönem amortismanı, toplam birikmiş amortisman ve devamında endekslenmiş maliyet, amortismana tabi maliyet, amortismana tabi dönem amortismanı, birikmiş amortisman ve endekslenmiş birikmiş amortisman gibi verileri hesaplıyor. Burada eğer kullanıcı isterse amortisman hesaplamasına konu işlemleri indir tuşuna basarak bilgisayarına Excel olarak indirebiliyor. Hızlıca bunu da açarsak amortisman Excel isimli bir dosya. Burada aynı programda olduğu şekliyle tüm detayları görebiliyoruz. Burada yüklediğimiz datadan farklı olarak kullanıcının yüklemiş olduğu tek tün hesap planındaki hesap kodlarından bazılarını alt hesaplara çevirerek kendi ihtiyacı işleyebileceği şekilde hesapları yeniden düzenliyor program. Burada örneğin 254 hesap için 54-1, 53 için 53-1 gibi kodlamaları var.